Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball oynayacağız her zaman gibi. Gördüğünüz gibi en son mağaraları açmıştık. Arkadaşlar durun bir saniye, ben bu bölümde nasıl altın yapılacağını öğrendim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış üçüncü bölümü de altın yaptım. Eyvah arkadaşlar, kaçalım, kaç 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 kaç
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir bölüm.
kaç kaç.
Aa, bu tablettekinden daha değişik oldu.
Ana kaç kaç kaç.
Az daha gidiyordun.
Arkadaşlar tamam, çok kolay bir bölüm. Bu bölümü hiç hatırlamıyorum ben. Neyse boş verin.
İki.
Ana! Ne çabuk oldu.
Tamam. yirmi iki.
Arkadaşlar kilidi ne? Eyvah. Eyvah.
Ne yapayım?
Ne oldu? Nasıl yaptım anladım.
Su dediğim böyle düşülür. Şöyle düşülür.
Tam yanıma kadar geldi.
Şöyle düşülür bak. Hı, tamam. Uf, ıssız çöllerden denize gittik. Yok artık.
Arkadaşlar yaptım bölümü. altmış sekizinci bölümde.
Bir deniz.
Susun be. Arkadaşlar şu anahtarı almamalıyım. Dikenler var. Şimdi alayım.
Hey.
Ya Mehmet bir susar mısın artık?
Arkadaşlar müzik var. O oh.
Arkadaşlar neden erken patladı diyebilirsin çünkü diken çarptı. Heh. Onu sonra alırız. Of, boş ver.
Hayır.
Arkadaşlar o yıldızları almaya çalışacağım.
Zıp. La. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar alamadım.
Ustalaşmak için yedi yeni Gu
Neyse arkadaşlar boş verin. Arkadaşlar onu da başka bir zaman yaparız. Nereden gidiyorduk? Ha, şuradan. Durun arkadaşlar bir daha başlayalım.
Çünkü bir tane yıldız almadım. Arkadaşlar ben bu bölümü çok iyi hatırlıyorum.
Susar mısın Yusuf?
Ay acıktım ben de.
Ana! Ödüm patladı arkadaşlar. Sen bir yeniden şuraya gel. Arkadaşlar bu bölüme çok gıcık oluyorum yani. Çok gıcık bir bölüm. Heh, oldu.
Evet.
Hı?
Ha.
Arkadaşlar anahtar orada. İki taraftan da yağıyor.
İnşallah bu, arkadaşlar inşallah bu videoda Esat Aa, daha dört dakika olmuş, yeni başlamışsınız.
Evet.
Yani bir on dakika olmuş sandım. Yani o kadar da değil de dokuz dakika olmuştur dedim.
Abart, abart. Yani bir şey fark etmez sonuçta. Arkadaşlar.
Hayır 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 salma. İlla altın olacak o.
Evet, onu da alacağım.
Zaten alınması kolay. Sen de tam merdivenin ucuna gelince zıplaman gerek.
Kolay sanma. Ya üf.
Anam.
Neden seni dinledim de aldım Yusuf ya.
Ama altın olsun.
Kaç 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 kaç.
Hatta bir tanesi sana geliyordu.
Evet. Ama gelmedi. Ya arkadaşlar durun.
Olmadı.
Arkadaşlar az daha yapıyordum videoyu başlatacağım derken bir baktım ölmüşüm. Yani arkadaşlar siz yapmak zorundayım. Maalesef. Bekleyeceksiniz.
Maalesef değil, bence güzel.
Hayır, bekleyeceksiniz.
Öne alın videoyu. Aa, hiç gerek yokmuş öne almaya.
Arkadaşlar yaptım. Video izleme hakkınız yok.
Bir can kaldı.
Eyvah.
Oley. Bu, burayı çok seviyorum. Süper.
Çok kolay değil.
Bebek oyuncağı arkadaşlar.
İyi.
Ya.
Eyvah. Son.
Bunlara gıcık oluyorum.
Ya bir çekilir misin kardeş? Şurada işimiz var.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz sizlerle. <laughs>
Kendine güvenirsen çok kolay yaparsın söyleyeyim. Yeah. Bir boss'a geçelim. Bu çok kolay bence.
Eyvah arkadaşlar.
Arkadaşlar.